Merhaba canım takipçilerim, hepiniz yine hoş geldiniz. Lütfen bütün videolarımın altına hepinizden birer emoji bekliyorum. Bir de beğeninizi alırım. Beni kırmayın, üzmeyin artık. <laughs> Abone olun, bildirimleri açın. YouTube kanalımın daha çok büyümesi ve genişlemesi, genişlemesi için hepinizin desteğini çok rica ediyorum. Ee, şimdi günlük astroloji yorumlarımızda dokuz Kasım iki bin yirmi bir tarihine geliyoruz. Evet. Bakalım dokuz Kasım iki bin yirmi bir tarihinde ne oluyor, ne bitiyor, nasıl bir çizelgenin içine giriyoruz. Şimdi bugünden itibaren Ay Satürn'e çok yaklaşmış bir durumda. Aynı evde değil henüz. Şimdi göreceğiz bugün aynı eve girecek mi? Ama e, yaklaşmış durumda. Burada ne olur? Birazcık böyle duygusal acılarınız ya da duygusal konularınız, bir şeyleriniz yavaş yavaş gündeme gelebilir. Geçmişten konular gelebilir. İnsanlarla arasında bir gerginlik, bir agresyon olabilir. Ee, onu söyleyebilirim. O yüzden bugünlerde böyle yeni bir şeye başlamak için iyi bir tarih değil. Daha çok yarım bıraktığınız, yarım kalan bir şeyleri çözmek için iyi bir tarih. Şimdi sabah sekizden itibaren baktım, zaten beğenmedim. Saat on ikiye geldiğimiz zaman çok kötü. Ee, bir şey burada başladığınız zaman sonu hüsran oluyor. Ee, çok sıkıntılı, problemli oluyor. Ee, şimdi gezegenlerin konumlarına göre değişiyor bu saatler, tamam mı? Saat on dörtten itibaren daha rahatlıyor Satürn'ün oradaki konumundan dolayı. on dörtten itibaren daha rahatlıyor. on beşten sonra daha iyi. Ama aa işte bak çok iyi bir tarih. Bu tarihte mutlaka başlamalısınız demiyorum. Dikkat ederseniz. Ee, daha çok e, saat on yedi para veren, karşınızdaki insanlarla iletişim kurmanızı sağlayan, e, şansınızın daha açık olduğu ama iş hayatıyla ilgili konuların yavaş olduğu bir saat. Tamam mı? Ee, şimdi bu arada yani bugünün daşası dönemi iyi değil. Mesela burada söylediklerimiz mesela dünkü, dünkü açılar, yani e, özellikle daşalar ve e, dönem olarak çok daha iyiydi. Bugün mesela daha sıkıntılı. Yani bir şeye başlandığı zaman dünkü başlanıldığından çok daha sıkıntılı bir sürecin içine girdiğini gösteriyor. Onu sö- onu söyleyeyim. Mesela işte bugün bir şey başlandığı zaman güneş döneminde doğmuş oluyor. O neye, her neye başladı, başlarsanız başlayın. Ve e, burada güneş düşük.
Otomatikman bir düşüş, bir itibar kaybı, bir sıkıntı ve problem oluyor. Yani bugün bir şeye imza attınız ya da bir şeye başladınız, onun sonunun hüsran olacağını, mutsuz olacağınızı, acı çekeceğinizi gösteriyor. Ay yalnız gerçekten tam ga- gamlı baykuş. <laughs> Tam. Ve akşam saatine geldiği zaman Ay Satürn'ün aynı evine girdi. Sadasati biliyorsunuz benim YouTube kanalımda da e, Sadasati nedir diye videom var. Onu seyrederseniz görürsünüz. Satürn Ay ile birlikte yan yana geldiği zaman mutsuzluk, keder, acı, e, çok ciddi sorunlar, sıkıntıları gösterir. Aynı zamanda e, bir kişinin doğum haritasında varsa tabii geçmişinden, geçmiş hayatından gelen karmalarını gösterir. Her insan, her ülke, her şehir yirmi iki yılda bir yaşar. Satürn yirmi iki yılda bir aydan önceki eve gelir, Sadasati başlar, ayın olduğu eve gelir, en yüksek noktada başlar. Aydan sonraki eve geldiği zaman biter. E, bugün, yani aslında dün e, aydan önceki eve, e, Satürn'den önceki evdeydi ay. Yani aslında Sadasati'nin sonu gibi. Bugün akşam Ay ile Satürn aynı evde. Yani Satürn e, Sadasati'nin top noktası, doruk noktası, en yoğun noktada. O yüzden bugün akşam mümkün olduğu kadar geri çekilin. Çok önemli iş görüşmeleri, çok önemli ya da bugün yapacağınız şeyleri yapmayın. Sonu hüsran, oraya doğru gidiyor. Mutsuzluk, keder. İş görüşmeniz varsa valla hastayım deyin. Öyle söyleyeyim size. <coughs> Çok sıkıntılı. Çok problemli ama tabii ki de bir çareniz yoksa, çözülecek bir şey yoksa e, o zaman mutlaka yapın. Şimdi iş görüşmesini de yapmazsınız, sonra iş görüşmesi vermezler. O da sıkıntılı bir süreç olur. Ama e, bugün sıkıntılı bir gün. Sorunlu yani, öyle söyleyeyim ben size. E, ben olsam çok önemli bir şey başlamazdım. Mesela bugün akşam hiç sevgilimi arayayım, ona mesaj atayım, şuna şöyle yapayım, böyle yapayım. Mesela bir dönem değil. E, onu da söyleyebilirim. Çok sorunlu. Çok mutsuz, e, kederli. Kendinizi kötü hissedebilirsiniz buralarda. Enerjiniz düşük olabilir. Mesela burada e, kalkıp bir yere gitmek için de iyi değil. Sadasati olduğu için kalkıp gittiğiniz yerden bir sorun, bir sıkıntı çıkabilir. Bir sorun çıkabilir. Ee, özellikle bugün gece saati, gece saat on ikiden sonra mesela hasta ediyor. Ee, korona kapabilirsiniz. Ee, hasta olabilirsiniz. Çünkü sağlık evinde Satürn-Ay birleşimi var. Ee, mutsuzluk demek, sağlık hayat, sağlığınızda problem ve sıkıntı demek.
Çok ciddi e, kaza olabilir, sıkıntı olabilir, sorunlar olabilir. Bir sürü bir sürü e, sorunlar olabilir. E, bugün gece saat on ikiden sonra e, sağlıkla ilgili olumsuz başlangıçlar ortaya çıkabilir. E, dikkat etmek lazım ama saat yirmi üç sırasında ilişki hayatı ile ilgili çok depresif ve e, kötü bir açısı var. E, öyle söyleyeyim. Hiç e, hoş değil. E, evet. Saat zaten mesela on bir gibi Venüs de ölü. E, altıncı eve geliyor. Venüs ölü. Yani ilişkiyle ilgili konularda çok sevimsiz. Çok tatsız. O yüzden e, maksimum seviyede dikkat edin. Meditasyon yapın. İşte e, böyle çok daha işte benim YouTube kanalımdaki ışık meditasyonlarını yapın. Ya da sizi çok daha pozitif yönde etkileyecek meditasyonlar yapın. Aa Beyza, biz evin enerjisini temizlemekle ilgili video çektik mi? Çektik. Tamam, okey, çekmişiz. Evin enerjisini temizlemekle yok, çekmedik, çekeceğiz. Çektik. Tamam, çektik, buraya koyacaksın. Ha tamam, çekmişiz, buraya koyacağız. <laughs> Anlaşamadık ya. Şey, e, buraya koyacak. Evin enerjisini temizlemekle ilgili bu meditasyonu yapabilirsiniz. Aynı zamanda hangi konunuzla ilgili sorunlar varsa onlarla ilgili de meditasyonlar yapabilirsiniz. Evet canım takipçilerim, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler ve mutluluklar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Hoşça kalın.